Bu sene balıkçı e, balık durumundan mutlu, fiyatlardan mutsuz. Yani balığın fiyatları bu sene balıkçıyı hiçbir zaman mutlu etmedi.
Sezon başladı mı peki?
E, sezon geç de olsa biraz balık oldu. Yani balık başladı. E, bu sene istavrit e, bereketi var. E, kayıklar e, tuttuğu balıktan dediğim gibi çok mutlu. Ama e, fiyatlar ekonomik krize göre fiyatlar aşırı derece düşük. E, balığın çokluğuna ve azlığına göre değişiyor. Yani çok balık hiçbir zaman çok balık para yapmaz. E, balık ne kadar az olursa o kadar fiyatları yüksek olur. Olmayan balık para.
Balıkçı geçinebiliyor mu peki?
Balıkçı tabii ki geçinir. Yani kendini balıkçı döndürüyor. Balıkçının geçinmesi önemli değil. Balıkçının e, yatırımı çok yüksek. Balıkçının yatırdığı rakama göre gelir biraz daha yüksek olması gerekiyor ki balıkçıyı mutlu etsin.